Dersleri nokta online. Tamamen ücretsiz online web dersleri. Web dünyasına sağlam adımlarla girin. Sözlük. Database nedir? Veri tabanı nedir? Database, veri tabanı veya kısaca D B olarak web geliştiriciliğinde sıkça karşılaştığınız bu terim, birbiri ile ilişkili olan verileri depolayan, değiştirilmesine ve işlenmesine izin veren komplike bir veri koleksiyonudur. Veri tabanları tek başına bir işe yaramaz. Database Management System yani kısaca D B M S yazılımlarına sahip olmanız gerekir. Eğer D B M S yani veri tabanı yönetim sistemine sahip değilseniz, içinde ne kadar bilgi olduğunun neredeyse hiçbir önemi yoktur. Veri tabanları statik H T M L siteler yerine genellikle dinamik sitelerde aktif olarak kullanılmaktadır. Bunun nedeni, dinamik siteler verileri veri tabanında depolarken, statik siteler H T M L kodlar içerisinde depolar. Veri tabanı işlevleri nelerdir? Bir veri tabanının tanımını anladıktan sonra, tabii ki veri tabanının işlevini de bilmemiz gerekir. Bazı database işlevleri şunlardır. Verileri ve bilgileri daha kolay anlaşılacak şekilde gruplama. Yinelenen verileri ve veri tutarsızlıklarını önleme. Verileri saklama, erişme, güncelleme ve silme sürecini basitleştirme. Girilene göre erişilen veri ve bilgilerin kalitesini koruma. Büyük veri depolama süreçlerine yardımcı olma. Veri depolama gerektiren uygulamaların performansını artırmaya yardımcı olma. En iyi veri tabanı yönetim sistemleri. Web geliştiriciler tarafından en çok tercih edilen on veri tabanı şunlardır, rastgele sıralanmıştır. Oracle, Microsoft S Q L sunucusu, MySQL, PostgreSQL, Microsoft Access, Teradata, Firebird, I B M D B iki, Informix, S A P A S E, Amazon'un SimpleDB. Dersleri nokta online.